Evet, bazlamacılar bazlama yapıyor. Yengemi görüyor musun maşallah.
Yangın olanlar buyursun gelsin.
Evet. Börekler, bazlamalar. Evet. Arkadaş. Saca da bak ha, kocaman canım maşallah.
Eğilmiyor değil mi? Bağla dedim de işlemiyor. Şeyle geçiremez. Ne onu? Havadani.
Eğri boruyu mu?
Hı, geçiremez. Eskimiş diyor.
İçine bir şey atmıyor mu Sabri?
Kuz gelmeden alıyor bunu.
He?
İçine bir şey atmıyor mu?
Neyin?
Babanın içine.
Atıyorum ya, odun var ya.
Var mı?
Olsun var, yastık içiyor, her ediyor işte.
Bazlamalarımız ne güzel oldu arkadaşlar. Bu sefer Hasan'a teyzeme yaptırdım.
Var mı yer? Varsa ver. Yanmadı mı?
Şu yas kamışlarımızdan atalım.
Tabii.
Arkadaşlar.
Mehmet yastığı kesip sonra.
Hı?
Servisler mi bunlar da böyle?
Hı.
Burada yanar mı? İyi ki. Aşağıdan yanmayacak. Niye yandı niye? Söndür böyle. Sen üstüne bak da ben bir diyeyim.
Ver bakayım.
He, şöyle bana getir. Tabii bir ocağı yakamadınız. Çakmağı yaka yaka üstüne.
Yaktı çakmağını.
He?
Ne de yaktı? Söndü.
Kes Osman'a ha? Kes. Kes onları kes.
Ver ver.
İpliğini kes. İpliğini kes. İpliğini, ipliğini.
Yaktı. Evet, teşekkür ettim.
Osman da bıçakla sanki ahiret bıçağı gibi.
<laughs> Ne yapayım oğlum?
İpi kesemiyorum. Gel. İpliği kesiyor, da ipliği kesemiyor.
Adamı öldürmez o zaman. Adam böyle öldürmez.
Bunu ekmek koyacağım.
İyi.
Ekmekleri şunlara koy, tamam mı?
Pazarda şeyde meyve sebze doğrayıp yemek için o.
Tabii. Tabii ekmekleri şuna koy.
Teyzenin bu.
Yandı işte.
Yandı. Evet.
Yakamadın mı?
Yaktı.
Ya odun koydum, odundan koymuyor. Şöyle çatal
Odun o.
O zaman çok yanıyor sonra.
uzatacak bak. Tabii ya.
Hayır yanıyor. Ekmek yanıyor fazla koydum ya.
Ha öyle mi? Tamam ha. Ha ben kabahat gitti. Yakma. At içine.
Ekmek yapıyorsun. Abi. Ortadan bir çevir.
Hem çek hem şey yap.
Ortadan bir çevir.
Evet, hasırı da kestik.
Hı?
Evet, hasır yanıyor abi. Yastık hasırlar.
Ya.
Gördünüz mü?
Bilir misin?
Odunu yakamadı ki.
Sen
Elini yara yapmasın diye.
Ha yak oradan atma su değil.
orayı çok açma, ört hani.
He?
Ezdirmeler ört kurumaz.
He?
Yumuşak yumuşak olsun.
Yumuşak olsun, orayı yumuşak değil. Çektin fotoğraf Osman.
Çekiyoruz abi.
Buyurun gelin arkadaşlar.
Hani açık araya getirme çağır.
Babamız da yardıma oturdu.
Ha?
Bak ekmek, ekmek pişiriyoruz arkadaşlar.
Alçalar iş yapar.
Evet, tamam. İyi ya çekersen bir koyacağım ben.
Yakamadık ya. Köz olmaz. Odun köz olur ya, ondan diyorum ya.
Ver.
Odun komadık. Soğuyor. Ben böyle başladım.
Buyurun gelin arkadaşlar.
Acele etme. Dur şunlar bitsin olur.
İşte tamam. Ben burada anca ediyorum böyle. Acele etme.
Acele etme. Şöyle çok inatçı.
Hancı da hancı hamamcı.
Yani.
Hancı da hancı hamamcı, yorgancı davulcu.
Odun at ki köz olsun. At odunu yansın. Çok.
Ekmeklerin üzeri kara oluyor arkadaşlar.
İşte uğra
Temizleme.
Tabii bak bak.
oluyor herhalde ondan oluyor.
Şunları şöyle yap bak bak. Şöyle yap şöyle yap. O şu odun olsun. Al.
Odun var içinde.
Al.
Bir yansın ne bir de.
Uğraşıp duruyor oğlum ya.
Evet.
İçinde var odun diyor
Sönüyor.
Odun at yansın biraz ya.
babamın.
Sönüyor değil mi Osman?
İşte bize de ekmek yanar diyorlar.
Odun var, attım.
He?
Attım odun.
Odun atmış, odun atmış.
Tamam iyi. Lan odun köz olsun biliyor musun?
Evet.
Ha?
Kara dumanı görüyor musun arkadaşlar?
Karaduman görüyor musun?
Ekmek yapıyor kara duman.
<laughs>
Yaparız. Hemen ileri göster o.
Mehmet Karaduman.
Havada iyi, iyi gidiyor dediler de sabredelim edelim.
Böyle abi kaşık getirmedi mi?
İki güne de doktora gideceğiz.
He.
Dur baba pişmedi o da.
Sinek mi arı mı? Arı öyle ama.
Az az içine at. Ez az. Az çok o çok. Çok o. Yağmur oluyor. Az az. Al yarısını.
Hamur olur içerisine teyze.
At o soğanını.
Hamur mu olur?
Yap işte şöyle.
Evet.
Yağ var içinde, patates var.
Çok o çok.
Var da çok koydum.
Yarısını al. Yarısını al onu.
Çok koydun hamur olur.
Ne? Bir şey bilir gibi, hamur gibi.
Ben mi biliyorum sen biliyorsun.
Yok.
Ben et kar değil mi? Ha?
Vallahi bak.
Karının işine karışma la.
Allah Allah.
Lan karışmadım çok katı ondan sonra dağılıp kalıyor.
Çok karışıyor. Çok çok çok. Her şeye karışıyor.
Tamam.
Bir yap.
Öğrenecek.
Ana, kaç senedir ben ediyorum ekmek etmiyor mu? Allah'ım her şeye karışıyor.
Yarısını yapacaksın. Yarısını da üzerine katlayacaksın yenge. Bunu bilinmeyecek ne var?
Bunlar yanmamış. Onlar üstü.
Yarısına koyacaksın, yarısını da üzerine katlayacaksın.
Üst üste koy, ayak olsun.
Tamam.
Ayak, ayak.
İkinci bir tane yaparsan üzerine bir de katlarsın o zaman olur senin o. Ha şimdi oldu. Evet. Al gel Sabir onu şuraya koy.
Yer var mı? Koyalım mı koymayalım mı?
Var var. Koy, koy şu yukarıya.
Getir, ver.
Ha. Ne uğrar oluyor?
Silme bırak.
Ekmeği o karıştı.
Oğlum bu kabuklar toplanıyor da toplanmıyor adam.
Ya ben toplayayım da çoğulda söz olsun, söz sönmez yani.
Tırmığımız mı yok? Yansın.
Ondan demek istemiyorum.
Yansın şu.
Odun atarsa ya.
Hem pislik gider.
Evet arkadaşlar, bazlamalar pişiyor, görüyor musunuz bak. Heh.
He öyle kızarsın yakma. Bir sefer bir yaktık da komşu yemeye çalıştık.
Evet.
Ya onu da onu.
Bugün perşembe arkadaşlar.
He, yeter.
Bak şöyle tutturacağım bak tabii.
Kasım perşembesi bugün.
Şöyle şöyle sok.
Evet.
Şöyle sok.
Onlar iyice yanıyor.
Bazlamaları pişiriyoruz abi.
Yanar bak. Söndü bak. Söndü bak.
Kontak yapacak onlar.
Gördün mü? Söndürüyorum. Sıcak bacağı atacak üst üste tutacak.
Yine sönmüş baksana.
Ondan sönmüyor, durun bir.
Öyle yap. Bez var ha.
Ondan sönmüyor.
Neden sönmüş?
At içine, at içine, at içine, at içine.
Yanmıyor o.
Dur lan, ne yaptın?
Allah Allah.
Ben yaptım, çek.
Ulan buna var ya.
Kontabilak yanmıyor.
Lan yanmaz, yanar da siz yapması biliyorsunuz.
Ha yanmıyor. Ben geçen
Yanmaz. Şöyle, şöyle tutturacağım dedim.
salçanın altında yakamadım.
Onun üzerine şey kaptı ya, o yanar. Evet arkadaşlar, kontraplak koymuş, kontraplak mahvetti bizde.
Bak şöyle tuttursan yanar bak şöyle. Şöyle tutturacağım.
Aman tutacak orada yok mu? Odun ince odunlardan getir.
İnce odun yanacak.
Evde yanar geçer. Evde bir şey olmaz.
Ağaçların budadığınızları getir.
Odun verir.